Aşkın yarası. Açma pencereni, açma ne olursun. Göz olur sevdiğim, göz olur gider. Küllenmiş sevdaya nefes solursun. İz olur sevdiğim, iz olur gider. Aşılmaz dağları aşarım dersin. Mecnun'un çölünde koşalım dersin. Aşkın kuyusuna düşelim dersin. Buz olur sevdiğim, buz olur gider. Umutlar yok olmuş, duygular şokta. Bilmem ne ararsın olmayan yokta. Bu sevda yol almaz, kalır yokuşta. Düz olur sevdiğim, düz olur gider. Her demir tavında kıvama gelir. Seven sevdiğinin kıymetin bilir. Bu aşk ikimizi mezarda bulur. Toz olur sevdiğim, toz olur gider. Sessizliği bozma. Aşk böyle kalsın. Bırak uykusunda mahşere dalsın. Yargılasın tarih, gülenler gülsün. Öz olur sevdiğim, öz olur gider. Aşkım kader dedim, hayaller kurdum. Gidince buradan sorular sordum. Kalbimi bu aşka saygıyla yordum. Haz olur sevdiğim, haz olur gider. Anladım, anladım sen aşkı bir oyun sandın. Yaş 25 olmadan nefsine kandın. Hem beni yıktın, hem kendini yaktın. Köz olur sevdiğim, köz olur gider. Murad'ın sevdası çıksın dağlara, haber salsın gelen çağlara. Aşkımız gül açsın viran bağlara. Yaz olur sevdiğim, yaz olur gider, yaz olur sevdiğim. Saygılar sunuyorum efendim.